Maya ne yapıyor Bayram? İyi mi?
Kızım iyi ya.
Mayacık.
Kızım iyi.
Bacına bizim Aliye hamile oldu mu? Var mı gelen giden?
Yo. Yok yok. Hiçbir şeysi yok.
Pompa pompa?
De, yok. Paşa bugünlerde yani bir aydır Ahmet abinin de <laughs> şeye DYK'ya gittiğinden beri stresli ya kedi.
Niye ya?
Ve pek şey yok, neşesi yok, dolanmıyor. Aliye biraz gidiyor, oynuyor falan. Hiç şey yapmıyor. Yaş mamaya bilene burun kıvırarak bakıyor.
Lollipop olmasın yoksa bak.
Ha, yok öyle bir şeysi yok.
Yoksa bizimkinin bir Hera'yı mı özledi? Adam bunalıma mı girdi? Ne oldu?
Hera olabilir. Aliye biraz küçük geliyor daha. Bugün hatta aşıları varmış. Geçen hafta geçmiş aşılarını.
Solda bir ekip var.
Zayıf
Bence şuraya gidecekler onlar bak.
5 kilo 800'e düşmüş kocaman.
Kim? Şey mi?
Paşa ha.
Paşa mı?
Aynen.
Ben şu evlere gidiyorum.
Allah Allah.
Hera 3.900 olmuş.
Çok kilo vermiş ya. Ben bunları izliyorum beyler. Bunlar bizimle beraber aşağı iniyorlar.
Aa. Evet. Pusmuş pezevenkler yapacaklar. Biz de onları yapalım.
Şuraya geldiler.
Aynen. Biri şuraya gitti. Biri yukarıda ama.
Yukarıda dediğin şeyde mi? Tepede mi?
Hı hı, biri tepede.
Tepede. Tepede.
Adamlar akıllıca yaptı.
Araba getirdi. Birisi arkadaşın yanına gitti arabayla.
Biri şurada. Ulan.
Bacanak misalar var.
3 seviye yelek var burada.
Hı, şurada.
Beyler alanın göbeğindeyiz.
Hı. Bizim adamı öldürdüler.
Verme fişini.
Hmm.
Burada bir 3 seviye yelek daha var.
Yerde bir tane var.
İşaret lan.
Kar var burada. Drop'u nereye attı lan? Ha şey atmış. 245. Eldarion.
Ben gitmek bir şey bulamadım ya, adamlara bakacağım derken. Şuradan.
Oralarda heder olma bacanağım gel.
Lan ben indim, adamlar iniyor ya.
İlla da uğruna ölmem mi gerek?
Gel karşılayalım bacanağım şunları.
Geldiler mi adamlar?
Şu ev çok iyi bro onun için ya.
Teyzeoğlu işlemci sıcaklığı ne kadar?
Hı. Benim mi?
Hı.
91 derece yazıyor CPU.
Hı. İyi o zaman normal. 80-90 arası geziyor da.
Intel'in serin çalıştı. Nerede görülmüş?
Bunlar yukarı mı çıkıyor buraya?
Ben dürbün bulamadım ya.
Hmm.
4x vardı abi şurada.
Aynen yok bende de 4x var da şöyle.
Ha şurada.
Aha paraşat var.
Doğru, ben bir şeyler alayım.
Gel bacanam boş ver ya. Gel loot abi ya.
Nerede bunlar?
Siktir et anasını.
Abi.
Tamam.
Gittiler ama herhalde.
Normal uzatılmış isteyen var mı?
Ben
Evet. Fark etmez.
Benim olduğum bina ve arka binada 3 seviye yelek var.
Senin olduğun bina bir işaret atalım.
oraya doğru geliyorum.
Paraşüt var da her ne kadar lazım olur bilmiyorum.
Olsun. Elimizin altında dursun bakalım.
Bacanağım. M2 var, alsam mı acaba ya? 3 seviye. 6x dürbün var.
Alt,
Şey bıraktım. Uzatılmış bıraktım şuraya.
6x dürbün
Hüseyin abi.
Ha, ben alayım.
Lazım mı uzatılmış?
Evet bana lazım. Çünkü M2'ye geçiyorum.
Şurada arkaya bıraktım.
İşaret atarsan bacanağım. Burada SNT susturucusu var. SN.
Bana olur. Ha yok, KNT lazım.
Kar var abi şurada.
Var ama M24'üm var.
bomba var alamıyorum.
Aha, 3 seviye yelek üst.
556 lazım.
Burada 8x var beyler.
Alırım abi. Dışarıda alırım.
İşaretledim.
Tamam.
Buranın merdiveni nerede ya?
Beraber arayalım ha.
Yukarı katı var değil mi buranın? Var.
Yok. İkinci, üçüncü katı yok. Bir o ve bir öndekinde şey var.
Var lan.
Yelekler var orada.
Var oğlum ya işte binanın ikinci, üçüncü katı var.
Ya varsa işte. Hangi binasındasın? Ha var, oranın var.
Çıkışı nerede sadece?
Bulursak var.
<laughs> Mal gibi ev yapmışlar ya.
Vallahi öyle geziyorum evin içinde ya.
Aha burada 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 abi burada. <laughs> Şuraya gel. Aha. Yine de uğruna ölmem mi gerek? Heder oldum aşkına bilerek.
3 seviye yelek burada var.
Var var, iki binada da var.
Ne güzel.
Aha, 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 bir üst seviyede burada var Hüseyin abi.
Aynen buldum.
Hmm.
Buldum abi buldum.
Yorgan, yorgan. Oh.
Namlucu baskın baskın şeyler var.
At bakayım lan lollipop.
Paşa da lollipop oldu ha.
Ne oldu paşaya?
Ha.
Ses yokmuş Paşa'da ya.
Aşağı şey
Ha. Hayır ben de
ha.
adamı kırdırdınız mı diyecektim de.
Ulaştırmadık da. Götürmedim değil mi? 2 aydır streste
Gırdırmadan,
Kırık çıktı.
ya.
gırdırmadan.
Bir şey olmaz.
Şişeciymiş.
Şey,
Şişeciymiş paşa.
şeyci mi ne o? <laughs> Tamponcu ha? Kırık tamponunuz varsa birleştiririm diyordur adam.
<laughs> Tamam. <laughs> Götü yiyen varsa gelsin diyor adam.
<laughs> Tabii canım, iki macun süreriz.
<laughs>
<laughs> Japon fışkırtırız. Şey ne yapıyor be abi? Ares.
He, onun yanındaydık işte.
İşte ha alım satım orada mı oldu?
Çok tatlı.
<laughs> Aha.
Alıp satım orada oldu artık.
Yani
Alım satım orada oldu abim.
Nereye gitti?
<laughs> Kaza yaptı abi şurada.
Ay indirelim o zaman. Oha, arabası patladı.
Abi arabayı... Tabii işte öyle.
Vurdum. Vurdum. Şurada. Adamların arabasını patlattınız lan.
Şurada araba var Hüseyin abi, onu da kündeleyek mi acaba?
Şurada şurada Mevlüt, bak şeyin arkasında. Konteyner arkasında şeye girecek.
Konteynerin arka...
Bak şu taraftan gidecek bak.
Böyle helikopter geliyor.
Bak şuradan geçecek.
Yol yapma gülüm. Sinek kaçar.
Mevlüt aynen yapmamız lazım abi.
Şeyin
Lan vurdum. Lan vuramadım ya, kaçtı. Arkadaşı da var. Girdiler. Lan Mevlüt be, iyiydik ha.
paraşütle geliyorlar.
Tamam, bakıyorum abim.
Adamlar atlamadı daha. Atladılar. Hı.
İzliyorum abim. Mevlüt 190 yönünde abi iniyorlar.
Şu tarafa doğru gidiyorlar abi.
Ya hay kum fırtınana ya.
Şuradalar. Ben şu arkadan bir kamyon alıp geleceğim. Buradan.
Helal be.
<laughs>
Baba yiğit.
Biz boşuna buradayız.
Ya biz burada
O siktir.
Lan.
Mevlüt istersen şuraya.
Araba geliyor.
Arkandan sıkıyorum arkandan. Hadi. Ha, tamam. Görmez.
Şurada.
Tam enerji basıyordum ya. Halil'in oraya doğru gideceğiz.
Ya şu arkada bir şey var, jip var, onu almaya çalışacağım.
Ya bizim evdekiler sıkıyor.
Biliyorum. Şuradakiler. Tepeye çıkmış herhalde pezevenk.
Gidelim oraya doğru Mevlüt. Yok, bu tarafa gideceğiz. Orada şey vardı galiba. Yukarıda. Uçurtma.
Üçüncü seviye yelek var daha burada yeni. Alsaydın ya.
Aldım abi, aldım. Aldım aldım.
Kırmızı.
Aldım.
Yalan böyle.
Mevlüt bisikletim vardı ama arkada. Bayram şeyi sakla abim arabayı.
Bu alan gene bir şey vermeyecek yani.
Şişelemesin.
Uğraşmıyor ya. Ne oldu yaşam olur.
AVM'li nerede burada abi senin?
Benim işaretimde.
O hangardan aynen.
Hangar değil, yukarıdan vuruldu o sen.
Ha, yukarı. Yok ya hangardan.
Şurada. Tam şuradaydı. Vurdum.
Orada hala.
Şu tarafa gitti.
Sola doğru gitti.
Şurada.
Tam şurada.
Hı hı.
Şurada. Şurada.
Allah.
Allah Allah Mevlüt gelem. Yetiş. Hızlı düşüyor.
Teyze olur. Şey al rezil.
Beni abi iyice
Oğlum yapacak bir şey yok. Gel çabuk ol.
şey oldu ya.
Sıkı ye.
<laughs> Şu şişene sahip çık ya kardeşim.
Sıkı ye. Kardeşim <laughs> ben burada niye duruyorum? Bir sor bakayım bir.
<laughs>
<laughs> Hayret bir şey ya. Koruyacaksın oğlum abini.
Hüseyin abi bak o sağdakiler gene duruyor. Tepedekiler.
Hı hı, biliyorum. Hadi gidelim. 30 saniye kaldı. Haydi beyler.
Sen bilir.
Yani.
Ay.
Beyler benim adam çok dayanmayacak. Az çok belli oldu. Ona göre gardınızı alın. Şu sol taraftaki yer alan mı? Ha, karşımızda olur. Doğru, güzel. Güzel güzel ama sağdaki yer olur. Var mı adam? Varsa da gir, yoksa da gir abim ya.
Araba var arkasında. Traktör mü? Oğlum. Ölüyorduk lan.
Kimse yok.
Bacanağım meseler var burada. Meseler alamadıysan.
Senin kasket de yok Hüseyin abi ha.
Orada SLR çok.
Evet onu arıyorum ha.
Burada kasket var abi.
Bulursam tak.
Gaz kabak, gaz kabak geziyorsun ortalıkta.
Aynen yağ kabağı gibi geziyoruz.
<laughs>
Aha. Aha. Kaskım yok ama sıkmam lazım.
Ulan. Aynen satayım. Silah katlandı.
<laughs>
Mermi daha geleyim.
Bacanağım ortadan sıkma. Bacanağım bak ben gibi indirirler ha.
Aynen. Üste çıktı bro, arkana dikkat et.
Bakıyorum.
Arkana geldiler.
Ha biliyorum bro. Gitti.
Şuradalar vallahi şuraya indiler. Şuradalar ha.
Gideceğiz Bayram, gidelim ha.
Abi
Ben arkaya bakacağım bizim bir Mevlüt'ün işaretine.
şurada adamlar var.
Lavaş geri. Lavaş geri. <laughs> 6x var burada.
Senin tek ya.
Şurada bro. Şurada. O ben gittim beyler. Ben Abbas yolcu. Tutmazsan gittim ha.
<clears throat> Tutturmadılar bro.
Aynen.
<laughs> Hüseyin abi senin gideceğin dünden belli zaten.
Dedim oğlum ben size. Benim dedim gidişat iyi değil.
<laughs>
Bomba gel. Biz burada öldük ya.
Beyler gidin gidin. Git git git.
Aynen.
Gidin.
Ece arabaya al.
Gidelim.
Gidin. 15 saniye var.
Bin bin atla lan atla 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 atla.
Lan oğlum <laughs> atlayamadık.
<laughs> Ya bir dur. Bir dur hadi.
Hay Allah'ım, tam adamın geçtiği yere bak.
Sağdan sağdan. Şu önünüzdeki yerin arka tarafına gidebilirsiniz. Ha şuraya.
Dur dur quick.
Çok çok gitme.
Tepe var bro.
Teyzeoğlu şu kayayı al bak.
300 burada.
Tamam tamam git.
O önündeki kayayı al. Şu soldaki sağdaki.
Ya bırakın adamı. İstediğin yere git abi.
Tamam tamam tamam.
<laughs>
Beyler.
Müdür bir tane taş var müdür.
Ya vallahi seversen öldür de kurtulalım ya.
<laughs>
Batsın bu dünya. <laughs>
Abi taş.
Hayır, bir tane taş var.
Bak sağımızdan gelen var. Sağımıza gelen.
Geliyor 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 geliyor.
Önümüzde.
Ya yukarıdan ateş ediyorlar. Aynen.
Tamam işte bu amına kodum böyle oynanır işte ya. Yatmayın abi.
Yukarıdan var. Sol yukarı. Sol üstümü sıkıyor.
Beyler. Şurada. Şurada. Şuraya gelecek.
Teyze oğlum biz seninle arkaya gidiyoruz.
Onlar arkaya bakıyor. Harikasın bacanağım be. Hocam bekle orayı.
Ya bir dur.
Bekle.
Ya ta yukarıdan bir yerden sıkıyorlar ya.
Arkanızdan sıkıyor Halil. Halil arka.
O şurada bir tane. Ha gitmiş. Ölmüş bunlar hepsi.
Bitti ha, bitti burası. Bitti bitti. Bak direkt Mevlüt bak ta bak Mevlüt işaretine sıkıyor. O sağdan sıkıyor Halil.
Allah.
Yat yere, yere yat.
Kayada.
Gördüm. Koştu. Koştu öne doğru.
Lan. Oğlum kafadan vurdum ben. Mevlüt.
Ney?
Sol tarafında, sağ tarafında bacanam.
Orada Mevlüt. Bak orada Mevlüt. Tamam yat oraya Mevlüt.
Şurada.
Şurada mı var?
Şurada.
Hiçbir şey yapma. Aynen oradan.
240 yönünde.
Hiçbir şey yapma. Alana yürü istiyorsan.
Gazozluk yapalım.
Veya da o da yürüyecek zaten.
Adam alanda ya benim işarette. Gel müdür.
Gitme diyeceğim de. Sola ilerlemiş galiba Mevlüt.
Benim bu adam teyze.
Hı hı. Onu halletmezseniz işiniz zor.
Neredeki adam? Benim işaretteki değil mi?
Bakın Mevlüt orayı halletmez. Mevlüt.
240 yönü teyze. Sıkıyor
Ya benim.
Birbirlerini yesinler.
hala abi oradan o.
Sıkıyor ama aynen.
Tam öte gidiyorum ben.
Alan geliyor beyler, alana girin. Alana alana.
Abi alana gireceğiz de önüm, benim işarette adam var.
Mevlüt önündeki taş alan mı? Mevlüt önündeki taş alan mı abi? Alan. Alan.
Müdür çok iyi.
Sağına doğru bak. Sık şuna. Bekle. Güzel. At bir el bombası.
Lan Allah'ım.
Lan el bombası attın kendine.
Tamam.
Müdür yatıyor şurada.
Al abi. Tam istediğim yere.
Müdür o nerede?
Lan.
O taşın orasında yatıyor bak.
Sağda, sağdan sıkıyor bak. Sağdan sıkıyor.
Dikkat et orada bir yerde
Oradan
Evet bu
olacak.
bakıyor.
ölmüş.
Ölmüş mü?
Müdür bu ölmüş. Aha.
Ney?
Abi çıkmadı ki, dur acele etme.
Gördüm teyze olur. O bende.
Lan.
İndir onu.
Lan var ya Allah kahretmesin ya. Yoksa öldürüyordum ya şurada. Müdür şurada.
İşe yaramaz ama attı.
Şerefsiz.
Yakın mıyım? Müdür yetişebilirsin bana diyeceğim.
Teyze.
Yetişemez abi.
Senin işaretle müdür.
Mevlüt vur şunu.
Siz aynen müdür.
Tamam bekle. Bekle. Bekle, çıkamayacak o.
Orada var ama taş benim arkamda.
Çıkamayacak. Bekle. Ama ona bakma.
Taşla beni kurtarırsan yeriz biz bunu.
Mevlüt sağına bak. Bak gitti arkadaşı yanına.
Abi bir saniye Hüseyin abi.
Ha gitmedi gitmedi gitmedi. Tamam bırak bırak bırak.
Kö.
Ölecek o zaten. Bırak. Siktir et. Bekle.
Ya o.
Ay ananı avradını ya.
Ta şuradaki sıkıyor ya. Şuradaki sıkıyor. İbne göt ya.
Gitme gitme.
Burada ikisi de öldü.
Sağındalar Halil, dikkat et.
Beyler bu taraf bu taraf bu taraf serbest. Şu önünüzde kayanın oradalar.
Sağında Halil.
Önünüzdeki kayan.
Sağdaki bak o kayada bak.
Ha o kayadalar Halil.
Abi ha, önünde.
Önündeki kayada.
Şurada şurada. Şurada müdür, şu kayada.
Atacak bir şey yok.
Bir tane kaldı.
Beyler ikiye birsiniz.
Bir tane. Babacan
İkiye birsiniz.
Tamam tamam teyze.
hiçbir şey yapma Halil.
Ya tamam dur sakin ol.
Bekle.
Tamam. Çıkması lazım müdür. Alan.
Çıkmaz.
Siz git. Teyze öndeki şey
Halil bekle. Halil.
şu tepe önün şu kuytu iyi değil mi?
Ayağa kalk.
Sağında müdür.
Git git git. Birader saydır sol.
Tamam, sağında sağında.
Abi
Bak
Lan
sıksana.
sağındaydı müdür ya.
yan sıktım.
Sıkarak gir.
Sıkmadan niye çıkıyorsun
Ya
Güzel güzel.
Sıkmadan abi.
Tamam.
birader be var ya.
of ya.
Sıkmadan abi. Abi elinde M2 var zaten. Sıkarak gir. Adam bir de seni şeyle vurdu.
İyi güzel, deniz sağlık.
Ya.
Sıkarak girsen aldıydın.
Hmm.
Adam seni AVM ile vurdu. Adam silahını bile değiştirememiş.
Yok şeyle bu.